Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yanımızda iki tane genç delikanlı ama ne kadar genç sizler karar vereceksiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin? Eyvallah, Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyorum, izliyorum.
Ekranda görüyorsun kendini.
Evet.
Yakışıklı da çıkıyorsun maşallah.
Yok bak şey yapmadı, tıraş mıraş olmaz.
Tıraş olmadı mı? Olsun. Sen alan almış zaten değil mi?
He.
Alan almış değil mi?
Aldı, aldı, aldı.
Memleket neresi?
AMASYA TAŞOVA.
Amasya Taşova'ya selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim.
Mustafa Mercan.
Mustafa Mercan kaç yaşında?
56.
56. Allah sağlık versin.
Amin.
Hanım iyi bakıyor sana herhalde.
Hanım da bakıyor, hep çocuklar da bakıyorlar.
Öyle.
Ya, ya.
<laughs> Kaç çocuk var?
<laughs> Baksana. Üç çocuk var ellerinden öper.
Kız erkek, Allah bağışlasın.
Üç oğlan.
Allah bahtlarını açık etsin. Hanım nereli?
Aynı köylü.
Aynı köylüsün. Sevdalık ettin mi hanımla evlenirken?
Yok, nerede ya o, nerede ya?
O zaman yok muydu sevdalık?
Yok, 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 hemen evvelce.
O zaman gizli sevdalıklar vardı. Şimdi ha.
Onu, yok, yok, öğrenemedik ya, bilemedik.
Öyle.
<laughs> Amin, amin.
<laughs> Allah mutluluğu daim etsin. Ne iş yapıyorsun?
İnşaatçıydık, bıraktık hepsini.
Niye?
İşte bıraktık hepsini.
Parayı buldum bıraktım, öyle mi oldu?
Yok para, çocuklar bırak dediler, bıraktık.
Ha dediler.
Ha, bırak, bırak, bırak.
Vay helal olsun çocuklara ya vallahi. Bu yanımızda da bir yakışıklı var şöyle.
Ha, benim dünürümdü hem de akrabam ha.
Öyle mi? Ha, hoş geldin.
Ha. <laughs>
Hoş bulduk.
Ya bu da var ya film artistlerine benziyor bak. Kafaya da jilete vurmuş.
Evet, evet.
Niye ya?
Saçı gelmiyordu onun.
Öyle mi? <laughs> Şöyle biraz daha yanaş. Biraz daha görsünler seni.
He, he.
Evet değerli izleyiciler, arkadaşlar iyi bir davulcu sanatçı.
Zurnacı, güzel.
Davul, zurna.
Ha,
Böyle zurnaya çalarken yuvarlanıyor, yuvarlanıyor da yuvarlanıyor.
ha, ha,
Bir komadan aşağı az daha düştü. Allah'tan o şeylere, otlara kondu da yani kendini öyle bir kaptırıyor yani.
ha.
İşinin hakkını veriyor. Hoş geldin.
Evet.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkürler abi.
Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
Eyvallah, evet izliyoruz.
Sizi de bir tanıyalım, biz tanıyoruz ama memleket
AMASYA TAŞOVA, Belevi.
AMASYA, Taşova, Belevi.
Belevi kasabası.
Böyle bir köy.
Belevi kasabasına selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim Yunus Sarı.
Yunus Sarı.
Ama esmer adamsın, o kadar da sarı değil, değil mi?
Evet.
Ha, sarı,
Sararıyoruz, kararıyoruz.
Öyle mi?
sarı.
Yunus Sarı kaç yaşında?
50.
50, yarım asır, aman daha gitmesin değil mi?
Evet.
Ne iş yapıyorsun yani davul, zurna harici, yani zurna harici?
Büyükşehir Belediyesi'nin şirketinde çalışıyoruz.
Emekli oldun mu?
5 senemiz var iş.
5 sene o hayırlısıyla hafta sonları düğünlere gidiyorsun.
Aynen, düğünlere gidiyoruz.
Sana nasıl ulaşabilirler düğün yapmak isteyen zurnacı istedikleri zaman? Telefon numarası da ver.
0535 579 59 54.
Evet. O numaradan sana ulaşabilirler.
Aynen. Aynen.
Herkes arayabilir. Sen de bir numara ver.
Aynen.
Sana da ulaşsınlar ya. Ha?
Bana benim numarayı vermeyin ben ya.
Niye?
Yok, bu aklımda yok benim.
Ha. <laughs> <laughs> Peki hala. Anne baba sağ değil mi? Anne baba sağ.
Elhamdülillah.
Allah sağ. Babana da annene de burada selamlar gönderiyoruz. Onu da yayına almıştık.
Aleykümselam.
Allah sağlık versin.
Amin amin.
Kaç kardeşsiniz siz?
5.
5 tane. Bir tane etekçi var Ahmet
Abisi.
Evet, baba yarısı.
Teksoy. Evet, Ahmet Teksoy.
<laughs>
Ahmet Teksoy. Bir pazartesi günleri bizim iş yerinin önünde tezgahını açıyor. Ona da buradan selamlar gönderiyoruz. Siz kaç kardeşsiniz?
Aleykümselam.
1, 3, 4.
Anne baba sağ mı?
Hepsi gitti mefta.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Buradan sevdiklerinize bir selam söyleyin bakalım son olarak.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar, köylülere. Hepsine selamlar.
Selamlar gör.
Hadi.
Bir türkü alalım sana Amasya Taşova.
Yok beceremem.
Allah aşkına sen
Yok beceremem.
O yok.
o ancak zurna çalıyor değil mi?
Yok ancak ben türkü beceremem.
Ahmet zurna çalamadı, davul çalıyor ama bıraktı onu.
Aynen aynen.
Davul hep davulları patlatıyor.
İhtiyarladım dedi, bıraktım.
Bu Ahmet var ya sert vuruyor <laughs> davul.
<laughs> Dur Erat. Ben oraya karıştım Erat.
Evet. Öyle değil. Bu Ahmet var ya film adam ya.
<laughs>
Selamlar sevgiler gönderiyoruz. Bir başka Miraç TV'de zanlayan görüntü herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam mı? Çok yakışıklı bir el sallayan böyle dönürler.
Devam devam. Hadi.
Selamlar sevgiler.